Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftaya hoş geldiniz. Bakalım bu hafta neler yaşayacağız, hep birlikte göreceğiz. Gökyüzünde pişenler yeryüzüne düşünce biz de payımızı alacağız. Bakalım bu payımızda neler var. Özellikle sevgili e, Başaklar demeden önce şöyle bir gökyüzüne bakalım mı? Evet, Merkür'le e, aynı zamanda Venüs Koç burcunda. Ama bir de Neptün'ümüz var Koç burcunda. otuz bir Mart'ta Neptün geçmişti. Koç, Koç'un içinde bir hareketlenme var. E, baktığımız zaman Koç'a para evinde Başak Burcu'nun. Fakat biz bunlara geçmeden önce şöyle bir kare açılardan bahsedelim. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bir e, deprem. Evet, sevimsiz, hiç sevmediğimiz, ağzıma bile almak istemediğim bir kelime deprem. Fakat bu fayların kırılması dünyada, dünyanın her yerinde deprem oluyor. Sadece bizim ülkemizde değil. Ama biz tabii ki kendi topraklarımızda yaşadığımız için bizim için çok önemli. Dünyanın dibindeki ateş küre artık genişleme yapıyor ve onların genişlemesi ve esnemesiyle birlikte her katman yeryüzüne kadar birbirlerini etkileyerek yukarıya doğru gidiyor ve en sonunda fay, faylara ulaşıyor ve fay kırılmaları yaşatıyor. O yüzden depremler hayatımızın kaçınılmazı. Hani bir söz var, deprem öldürmez, binalar öldürür ama sıkışık düzende yaşayan özellikle mega kentler, sadece bu İstanbul için değil, dünyanın her yerinde olan bu depremler bizim için kötü bir sonuç veriyor. Ama tabii ki mimari olaylar çok önemli, yapıların çok önemli. Japonya'da da deprem var ama insan ölmüyor. O yüzden baktığımız zaman bizim bu sıkışmış düzende kendimizi ne derece sağlamlaştıracağız? Bunlar uzun işler, başka konular ama gökyüzü on iki Mayıs'a kadar biraz daha böyle tetikli, biraz ters durumda. Biraz bekleyin arkadaşlar. on sekiz Haziran'a kadar hatta zaman zaman korkuyorum ama şu anda çok sert bir kare açı var. Bakalım sevgili yükselen Başakları bu sert kare nasıl açılı etkilemiş ama havada çok da güzel şeyler var. Mesela sevgili Başaklar çalışmasının karşılığını alacaklar. Merkür var, Neptün var, Venüs var. Pazara kadar. Pazar günü Merkür Boğa burcuna geçiyor ama şu bu haftayı çok güzel ve iyi bir şekilde geçirin sevgili Başaklar. Hiçbir şeye takılmayın. Parasal konularınız çok önemli olacak. Para saymalarınız, finansla ilgili konuları düzene sokacaksınız. Eğer bir ev alma, ev değiştirme, evle ilgili konularınız varsa bunların ön anlaşmalarını yapabilirsiniz. Ortak ilişkileriniz varsa sevgili Başaklar, bunlardan gelebilecek olan paralar eşten, dosttan, <clears throat> ortak <coughs> ortak ilişkileriniz çok çok önemli. O yüzden Başakların yönetici gezegeni Merkür Koç'ta olduğu müddetçe enerjiniz güzel ama haftaya Merkür Boğa'da Başaklar için çok daha güzel şeyler var. Ama bu arada Dolunay da var tabii ki.
Şimdi Dolunay'a kadar bu haftayı nasıl geçireceğinizi ona bakalım sevgili Başaklar. Sevgili Başaklar, öncelikle bilinçaltınız çok karışık. Her şeye meydan okuma tavırlarınız var. Bir şeyleri hiç beğenmiyorsunuz. Öfkeleriniz içinde bir anda coşabiliyorsunuz. Çünkü Mars'la Plüton kafa kafa böyle karşılıklı bir sert etkileşimde birbirlerine alev saçıyorlar. O yüzden bulunduğunuz yerlerden mutsuzsunuz. İş yaptığınız insanlara kızıyorsunuz. Kızdığınız konular sizi yoruyor. Yani siz bir şekilde kendi içinizde yüksek atlamalar içindesiniz. Bunu nasıl düzeltirsiniz, nasıl yaparsınız? Bunu gelecek haftaya saklayalım. Ama dediğim gibi iyi şeyler yapacaksınız. Özellikle Boğa burcundaki olan e, Uranüs ve Güneş sizi müthiş bir şekilde destekliyor. Aniden böyle hiç beklemediğiniz alanda çok güçlü bir iş teklifi de alabilirsiniz. Bu teklif size ne yapar, ne eder, neyi yaralar, neyi gösterir bilemiyorsunuz. Ama yapacağınız o kadar çok şey var ki sevgili Başaklar. Özellikle duygusal ilişkilerinizi, maddi konuları, farklı konuları böyle ayrı ayrı kutucuklara bölün. Her birine ayrı özen göstererek ilerleyeceksiniz. Her birine ama. Sizin için ilişkiler ayrı, parayla ilgili konular ayrı, işle ilgili konularınız ayrı. Bütün bunları ayrı ayrı değerlendirerek tek potada toplayarak haftayı güzel bir şekilde götüreceksiniz. Pazartesi günü Ay e, Aslan'da, Mars'la birlikte. Duygusal iniş çıkışlarınız çok fazla. Lütfen dikkat ediyorsunuz. Salı, çarşamba, perşembe Ay Başak'ta. Çok mızmızlaşacaksınız. Her şeyde bir kusur bulacaksınız. Çünkü Başak detaycıdır, takıntıdır. Ay da oraya geçtiği zaman benim kurallarım doğru, benden başka hiç kimse bu işi bilemez. En iyisi benim diye küçük egolarınız tetiklenebilir. Cuma, cumartesi günü maddi konuları dengelemek zorunda kalırsınız. Ama hafta sonu birazcık dolu böyle şeye doğru gidiyorsunuz. Dolunaya doğru gidiyorsunuz ve bir dahaki haftayı dolunayla açacaksınız. Evet sevgili Başaklar, haftayı relax bir şekilde ve dengeli bir şekilde tamamlarsanız sorun yok. Yoksa bazı konularda öfke nöbetleri geçirebilirsiniz diyoruz. Bu arada dikkat etmeniz gereken tek şey Jüpiter sizi sert ama güzel etkiliyor diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın.